Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Kamyon Leo ve Ekskavatör Scoop top oynuyorlar. Merhaba, futbol mu oynuyorsunuz?
Hı hı.
Peki Lea ne yapıyor?
Hmm. Ha?
Merhaba.
Merhaba. Çok güzel.
Lea evinin önüne bahçe yapmış. Robotlar uzaktan kumandalı arabalarıyla oynuyorlar.
Oo.
Kırmızı robot top bulmuş. Olamaz.
Dikkatli olun.
Lea, bunlar sadece çiçek.
Robotlar oynarken dikkat etmedikleri için Lea bütün oyuncaklarını aldı.
Anlamıyorsun. Bu bir Japon bahçesi. Buraya fıskiye gelecek.
Fıskiyeyi yapmak kolay olmayacak.
Lea fıskiyenin resmini çiziyor.
Bakın.
Oo. <laughs> Çok güzel.
Parçaları bulalım.
Ben çukur kazıyabilirim. Biraz daha. Ha? Ay, ay, ay.
Scoop kepçesiyle taşa çarptı. Taşı oradan çıkartmalıyız. Ama çok ağır.
Merhaba. Yardım edeyim mi?
Çekin.
Arabalar birlikte taşı çıkarmayı deniyorlar. Ama başaramıyorlar. Robotlar da yardım edebilirler.
Hadi arkadaşlar.
Hadi.
İşte oldu.
Oley.
<laughs> Yaşasın. <laughs>
Evet.
Toprağa sıkışmış taşı çıkarttılar. Artık vinç onu kaldırıp çukurdan çıkartabilir. Robot taşı bahçenin girişine koydu. Ve işte Leo da geliyor. Fıskiyenin parçalarını getirmiş. Bu fıskiyenin haznesi, yani su deposu. Suyu ışıklandırmak için küçük lambalar takalım. Pompa. Bu küçük boruların içinden su geçecek. Bu mavi temelin üzerine büyük taşları yerleştireceğiz. Taşlar burada. Robotlar fıskiyenin etrafına da taşlar koydular.
Oley! Çalıştıralım.
Çalışmadı.
Ah.
Hazneye su koymayı unuttuk.
Hmm.
Bu araçlardan hangisi su taşır?
Beton mikseri mi? Ha?
Mm-mm.
Yakıt kamyonu mu?
Ah. <laughs> Mm-mm. Su kamyonu.
Su kamyonu fıskiyenin haznesine su dolduruyor.
Teşekkürler.
Bakın, şimdi fıskiye çalışıyor. Ha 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 ha.
Yapma.
<laughs>
Arkadaşlarımızın Lea'nın Japon bahçesinde çok eğlenecekleri kesin. Çok güzel bir fıskiye yaptılar. Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Merhaba Scoop. Ne yazık ki hava bugün kapalı ve rüzgarlı. Bak, yapraklar uçuşuyor.
Ah.
<laughs>
Ha?
Günaydın Scoop. Gidelim mi?
Günaydın. Ha. Peki gidelim. Umarım yağmur yağmaz.
Arabalar bugün piknik yapacaklar.
Al bakalım.
Kurabiye. Lea çok sevinecek.
Uçak yapraklarla kaplı. Robotlar onları temizlemekte zorlanıyorlar. Ay, mor robot yaprak yığınının içine düştü.
Merhaba. Gitmeye hazır mısınız?
Ah, sanırım hayır.
Her yerde yaprak var.
Uçağın da temiz olması gerekiyor.
Uçağı hangara koyabiliriz.
Bu hangar çok eski ve paslı.
Aa, bak sen. Burada bir hangar olduğunu bilmiyordum. Bence onu boyamalıyız.
Ben tek başıma hallederim. Oy, oh.
<laughs> Sanırım sana yardım etsem iyi olur.
Şöyle yapalım. Scoop'la Lea hangarı halletsin. Biz de uçağı getirelim.
Mavi robot uçağa biniyor. O pilot olacak. Türbin dönüyor ve robotları geri itiyor.
Motoru kapat.
Uçağı hareket ettirmenin en iyi yolu bu mu?
Hayır. Uçağı hangara götürmek için uçak çekicisi yapmamız gerekiyor. Tamam mı?
Bu doğru Leo. Hadi parçaları indir. Onları birleştirelim. Bu şasi. Tekerlekler. Kabin. Kapılar. Tepe lambası. Şoför koltuğu. Direksiyon. Farlar ve uçağın tekerleğini kavrayacak olan tutucu.
Ha?
Mavi robot direksiyonun başına geçti bile. Uçağı çekmeye hazırlanıyor. Eyvah! Ön camı unuttuk.
Dur.
Sanırım onu hangarda görmüştüm. Bakalım mı?
Bence turuncu yapalım. Daha güzel olur.
Hayır, mavi.
O zaman kendim boyarım.
Fırçayı ver. Hayır. O. O.
Burada neler oluyor?
Bunun suçlusu Scoop.
Lea üzerime boya döktü. Hangarın kapılarını turuncu yapmak istiyor.
Anladım. Ya sen?
Bence mavi olsun.
Turuncu daha çok yakışacak.
Ha,
Belki de kapıları iki renkli yapabiliriz. Özür dilerim Scoop.
İyi fikir.
Hey, bakın ne buldum.
Bize ön cam lazım. Bu olur mu Leo? Peki bu? Bu olur mu?
Evet. Teşekkürler Lifty.
<laughs>
Ön camı Leo'nun kasasına yükleyelim.
Ay, yağmur başladı. Acele etsek iyi olur. <laughs> Neyse ki robotların şemsiyesi var. Mavi robot gelenleri fark etti. Leo ön camı getirdi.
<laughs>
Uçak çekicisi hazır. Tutucu uçağın tekerleğini kavruyor. Artık uçağı hangara çekebiliriz.
Haydi gelin.
Harika! Uçağı hangara götürebildik.
Yağmur hala durmadı.
Arkadaşlar, kurabiye.
Evet.
Bakın gökkuşağı. Yağmur durdu.
Artık piknik yapabiliriz.
Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Robotlar burada. İnanılır gibi değil. Tarlaların içinde yarış yapmaya karar verdiler. <laughs> Yetişemezsin ki. Hay aksi. Leo ve arkadaşları da geliyor. Merhaba.
<laughs>
<laughs>
Ha? O? Ha? Ha? Hapçı! Hay!
Çok yaşa Lifty.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Yarış mı? <laughs>
Scoop da yarışmak istiyor.
1, 2, 3, haydi!
Robotlar uzaklaştı. Ama Scoop... Robotlar!
Hey, hiç komik değil.
Scoop haklı. Kalkmasına yardım edin. Çok mu ağır?
Ha?
Biz yardım edeceğiz.
Leo ve Lifty robotlardan daha büyük ve daha güçlü.
O?
<laughs>
Samanları biçmeliyiz.
Ne?
Bunun için balya makinesi denen bir araç var. Samanları toplar ve dev silindirik balyalar halinde yuvarlar.
İşte parçalar burada. Hepsini birleştirelim.
Sonra samanı balya haline getirebiliriz. Aha, evet, bu şekilde. Önce samanların balya haline getirileceği balya haznesini oluşturacağız. Hazneyi açık mavi renkli şasiye monte edelim. Sarı pikapa toplama teli adı verilen tırnaklara sahip mor silindiri koyacağız. Silindir dönecek ve tarladaki samanları hızlıca toplayacak. Hadi tekerleri takalım.
<laughs>
Bağlama kolu. Bir de ışıklı arka panel takalım.
Hazır.
Pek değil.
Hayır, değil.
Bir şey eksik sanki.
Haklısın. Balya makinesi tarlada nasıl hareket edecek? Haha, robotlar tek başınıza çekemezsiniz.
Bir araç gerekli.
Robotlar Scoop'u işaret ediyor.
Hiç sanmıyorum.
<laughs> Gelin.
Merhaba.
Bir araç seçmemize yardım eder misin?
<laughs> Elbette. Damperli kamyon bu işi yapamaz. Biçer döver de yapamaz.
Peki süpürme aracı?
O da olmaz.
Lea nihayet bir şey bulabildi.
Evet. Traktör.
Robot traktörün direksiyonuna geçti. Artık tarlaya gidiyoruz.
Traktörle treyleri birbirine bağlayacağız. Hadi mavi robot, bunu yapabilirsin. Neden tekrar denemiyorsun? Ve... Aferin sana. Her şey yerli yerinde. Mor silindir samanları topluyor ve balyalar hazır olunca balya haznesinden dışarı çıkıyor. Bakın, bir tane daha çıktı.
Ay.
Tarladaki bütün iş tamamlandı. Samanların hepsi artık toplandı.
Şimdi oynayalım. Neredeyim?
Scoop samandan bir kule inşa etti.
Saklambaç mı?
Sizi arar bulurum. Gidip saklanın. 1, 2, 3, 4, 5. Geliyorum.
Robotlar zamanında saklanmayı başaramadı. Eyvah! Oldukça eğlenceliydi.